Geçen sene üç aylarda aramızda olup da bugün aramızda olmayanlar var. Peki önümüzdeki üç aylarda kim kalacak, kim yaşayacak bunu da bilmiyoruz. E şimdi ölenlere baktığımız zaman artık böyle teknolojik bir çağda yaşıyoruz. E dünyanın neresinde bir kimse ölse her taraftan haberdar oluyoruz. Makam sahipleri, meşhurlar, sanatçılar, insanların özendiği insanlar, zenginler. Baktığımız zaman böyle her kesimden genci, ihtiyarı, yaşlısı artık vadesi dolan gidiyor. İşte Rabbimiz bize üç aylara ulaşma fırsatını verdi. Bunu altın bir fırsat olarak değerlendirip üç aylarda artık kendimizi yeni bir nefis muhasebesine çekerek artık bundan sonraki kulluğumuza temiz bir sayfa açmalıyız. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri bizlere sunmuş olduğu bütün fırsatları değerlendirenlerden eylesin. Rabbimiz bu mübarek Recep-i Şerif ayında, Şaban-ı Şerif ayında, Ramazan-ı Şerif ayında ve e, mübarek kandil gecelerinde, cuma gecelerinde, bayram gecelerinde hepsinde Rabbimizin rızasını yakalayan kullarından eylesin.